Arkadaşlar şu kaslarıma da bir bakın. Bu köydeki en kaslı insan benim. Ana ne oluyor orada? Millet korna çalıyor. Hey, niye korna çalıyorsunuz?
Çek şu arabayı, çek şu arabayı önümüzden.
Bana mı dedin kardeşim? Hayırdır, ne oldu?
Bu arabanın sahibi sen misin?
Yok be, ben sahibi falan değilim bu arabanın.
Eğer bu kimin arabasıysa yolun ortasında park etmiş. 2 saattir onu bekliyoruz.
Harbiden adam yolun ortasında park etmiş arabasını. Tamam tamam, korna çalmayın. Bekleyin. Ben bu arabayı buradan kaldırırım.
Nasıl kaldıracaksın kardeşim, deli misin?
Bildiğin kaldıracağım işte. Omzuma alacağım.
Dur oğlum, bel fıtığı olursun.
Merak etme köylü, ben çok kaslıyım. Bunu yapabilirim. Hadi bismillah. Tamamdır arkadaşlar. Aman Allah'ım, birazcık ağırmış ama alışacağız zaman içerisinde. Bakın arkadaşlar, arabayı omzumun üstüne kaldırdım. Ben çok güçlüyüm. <laughs>
Vay canına, nasıl yaptın bunu? Aman Allah'ım.
Hadi oğlum, hadi hadi, konuşmaya tutmayın şimdi. Aa, kim o? Kim geldi?
Ben geldim, ben geldim.
Bu ses de kime ait? Ha? Tarık? Ne oldu oğlum sana böyle?
Merhaba, ben bebek. <laughs>
Tarık bu hal ne oğlum, ne oldu sana lan, bu ne?
Ay aşkım ne oluyor?
Tarık'ın haline bakın. Tarık bir gelsene şuraya.
Emzik istiyorum. Bana lütfen emzik verin. Emzik.
Ya ne emziği Tarık, kocaman adamsın ya. Kendini soktuğun durumlara bak. Aa, Tarık abiye bak, bebek olmuş.
Ana Tarık.
Evet, Tarık bebek olmuş arkadaşlar.
Inga, ınga. Bebek ben bebek. Emzik istiyorum ben, emzik.
Bak Tarık gel şuraya, beni hasta etme. Ne emziği kardeşim ya. Kocaman adamsın sen ya. Allah Allah arkadaşlar, Tarık'ın haline bakın. Abi Tarık ne oldu sana böyle?
Bana emzik verecek misin?
Ya Tarık, emziği ben sana şimdi nereden bulayım? Ben bebek bakıcısı mıyım ya?
O zaman ben de bu
Oğlum benim spor yapmama gerek yok ki kas yapmam için. Neden Tarık, neden? Sen insanüstü bir şey misin kardeşim? Sen insan dışı bir şey misin? Sen uzaylı mısın? Yo, bende bir iksir var. Bu iksir içtiğinde kaslanıyorsun. Hadi oradan Tarık ya. Hadi oradan ya, bu kadar insan da şapşaldı yani. Bak o kadar insan, bak görüyor musun, burada spor yapıyor, ağırlık kaldırıyor. Tek akıllı sensin. İksiri denemek ister misin? Yok be Tarık, öyle bir şey yok kardeşim ya. Olsaydı gösterirdi bakalım. İşte göreyim bakalım nasıl kaslanacaksın. Çok merak ediyorum Tarık. Tamam dur bekle, bak şimdi iksiri içiyorum, bak nasıl kaslanıyorum. Aa, bu ne? Aha dedim sana oğlum, sen rahat ol. Tarık bu kaslar sahte kardeşim. Güçlendiği falan yok. Güçlendiyse kaldır bakalım şu arabayı da göreyim. Oğlum ben bu arabayı tek parmağımla kaldırırım. Ya he he Tarık, ya he he. Ya beni kandırıyorsun Tarık. Senin kaslandığı falan yok. Bunlar sahte kaslar. Sen şimdi görürsün sahtemi. Aa, işte bu. Aa, tamamdır memur bey, ben ceza ödediysem gidebilir miyim?
Tabii gidebilirsiniz. Tabii.
Tamamdır, sağ olun. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Ben biraz daha şöyle motor kullanayım da parayı çıkartırım. Şöyle gidelim. Aa!
Oh belim.
İyi misin kardeşim?
Yok yok, çok çok iyiyim ya. Turp gibiyim vallahi maşallah ya. İnsan arabadan bir insan yardım eder.
Pardon, kusura bakma.
Bir de pardon kusura bakma diyor. Hı? Motora ne oldu? Motora ne oldu arkadaşlar? Aa!
Ne oldu abi, ne bağırıyorsun?
Olamaz, motor parçalanmış.
Abi boş ver, cana geleceğine mala gelsin ya, canından önemli mi?
Tabii ki de canımdan önemli. Olamaz arkadaşlar, Tarık beni öldürecek. Hayır. Arkadaşlar bu motoru parçalamış, nasıl parçalandı bu? Benim bir motoru düzeltmem lazım, yoksa vallahi Tarık beni düzeltir. Abi ne yapacağım ben ya? Olamaz arkadaşlar ya. <laughs>
Ay çöp poşetleri çok ağır, taşıyamıyorum.
Aha işte orada. Örümcek kız, örümcek kız, çabuk bana bak.
Ay sen de kimsin? Bu kim?
Korkma, benim Joker.
Joker ne arıyorsun burada?
Köyde dolaşan haberleri gördün mü?
Ne haberleri?
Bak senin kocan Ferited neler yapıyor.
Neler yapıyormuş?
Al da fotoğraflara bak. Çok ayıp, çok ayıp.
Ne?
Seni aldatıyor, haberin olsun.
Ben şimdi ona gösteririm.
Benden duymuş olma.
Onu doğduğuna pişman edeceğim. Gelsin o buraya.
Ne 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 ne. Örümcek kız ben geldim. Demek ki bunu anneme yapmışsın. Ne oldu, ne yapmışım?
Bilmemezlikten gelme.
Ne demek istiyorsunuz anlamadım. Artık sen benim babam değilsin. Allah Allah, ne oluyor, bu bir eşek şakası falan mı? Ne yapıyorsunuz, YouTube'a video mu çekiyorsunuz?
Hayır, Joker bana bu fotoğrafları verdi. Git de bak bakayım fotoğraflara.
Hey Allah'ım yarabbim, Joker ne alaka ya? Ha? Dur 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 bir saniye. <laughs> Hayır.
Demek ki beni aldatırsın he?
Hain. Dur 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 dur. Örümcek kız dur.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Aa, dur örümcek kız, vurma. Dur.
Git bu evden. Bir daha da yüzüme gözükme.
Git bu evden. <coughs> Tamam gidiyorum. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Bu soğukta dışarıda kaldı. Mö, mö, mö.
Arkadaşlar bu inek sizin mi?
Evet evet, bu inek bizim. Ne oldu kardeşim?
Hey, sizin bu inek satılık mı bari? Damızlık arıyorum da.
Neyini kardeşim, ben insanım insan. Ne satılı?
Ha?
Mö, mö. <laughs> Gördün mü kardeşim, adam seni satın almaya çalıştı. Gördüm Tarık, adamla mı beş paralık ettiniz ya? Bu nasıl bir cesaret sorusu, bu nedir ya?
Aşkım çok komik.
Evet babacığım. Size böyle sorular gelsin de ben göreyim sizi. Tabii ki de arkadaşlar spor salonunda kendimi geliştirerek kırabilirim. Şimdi spor salonunda kendimi geliştireceğim.
Merhaba Ferited.
Merhaba Alper abi, ben de kaslanmak istiyorum. Ben güçlenmek istiyorum. Beni güçlendirir misin?
Tabii ki de seni güçlendirebilirim. Al bakalım şu dumbbellları.
Ne yapacağım abi şimdi ben bu dumbbell'larla?
Bu dumbbellları kaldıracaksın. 10 kere kaldıracaksın. Hadi başla.
Tamam kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Dur bir yavaş ol be. Yavaş yap şunu.
Yavaş bir yapayım. 6. Biraz daha bekleyeyim. Şöyle biraz daha yavaş yapalım. Biraz daha yavaş yapalım.
Hadi kaldırsana.
Yavaş yap demedim mi abi?
O kadar yavaş demedim.
Tamam. 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin.
E abi bu ne, hani benim kaslarım abi, ben niye güçlenmedim? Hani benim kaslarım, kollarımda kas çıkmadı abi ama.
Kaslanmak o kadar kolay mı sanıyorsun sen? Güçlenmek o kadar kolay değil.
Of ya, tamam abi tamam. Başka ne yapacağım şimdi?
Şuna yumruk atacaksın.
Yumruk mu atacağım? Hadi bakalım atalım. Kaç tane atacağım?
5000 tane.
5000 tane mi?
Güçlenmek istiyorsan bunu yapmalısın.
Tamamdır, güçlenmek istiyorsam, daha fazla blok kırmak istiyorsam, daha fazla para kazanmak istiyorsam bunu yapmalıyım. Neyse tamam, kendimi motive ettim. Hadi bakalım başlıyorum. 1, 2, 3, 4,
Hadi bakalım 5000, 5000, 5000.
7, 8. Oh, yoruldum yoruldum. Oh, ne zormuş be abi.
Yorulmak yok, devam.
Tamam, 9, 10.
A few moments later.
4996, 4997, 4998, 4999, 5000.
Aferin sana, artık güçlendin.
Ne oluyor, buraya niye geliyorsunuz?
Arabayı çabuk bize ver. Bize ver.
Evet, arabayı ver çabuk çabuk, anahtarları ver.
Niye vereyim ya, o benim arabam.
Lan oğlum versene.
Vermeyeceğim.
Ne diyor bu ya? Ver oğlum, vur şunu.
Hayır.
Aa, vallahi vuracağım şimdi seni ha. Ver anahtarları.
Abicim ben arabamın anahtarlarını size vermem bak. Soygun moygun yaparsınız siz şimdi.
Yaptık ki zaten, paraları kaçıracağız.
Hadi versene. Polis gelecek.
Bana ne gelsin, yakalasın sizi, tutuklasın. İnşallah hapse girersiniz.
Tut oğlum şunu, tut tut, biz alırız anahtarları, tut şunu.
Gel buraya.
Eyvah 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 eyvah.
Gel buraya, kaçma.
Tuzağı aktifleştir. Aktifleştirdim.
Önüne bak, hayır.
<laughs> Tuzağa düştünüz. <laughs> Nasıl tuzak arkadaşlar, efsane değil mi? Bakın şimdi şalteri çekiyorum. Tuzak kapandı. İyi ki bu tuzağı inşa etmişim arkadaşlar. Yoksa hırsızlar benim odunlarımı ve arabamı çalacaktı. Gerçi odunlarımı değil de arabamı çalarlardı. Arabamı çalmaları bile kötü bir şey.
Şşt, buraya bak.
Ha? Tarık?
Gel buraya, gel buraya.
Tarık? Oğlum bu tip ne böyle? Ne hale gelmişsin sen böyle?
Ben ajan polis Tarık.
Ajan polis Tarık mı? Büyüdün de ajan polis oldun sen he?